Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. Bir çeşit video çekeceğiz. Hadi başlayalım. Burada Ahmet amca bir TL ekmiş. Hadi başlayalım.
Şimdi ben okuyorum. Ahmet amca toprağın altında birçok sebze yetiştirmiş. Onların tohumunu toprağa ekiyor, sonra suluyor, sebzeler büyüdüğünde de onları topluyor. Ahmet amca toprağın altında hangi sebzeleri yetiştirmiş? İsimlerini söyle.
Patates, soğan, sarımsak, turp.
Aferin. Ahmet amcanın traktöründeki sepetleri de boyayabilirsin. O sepete hangi sebzeyi yerleştirmeli sence?
Sarımsak.
Tamam.
Artık yavaş yapıyorum.
Biraz hızlanabilirsin ama. Yanında da kalabilirler.
Şimdi maviyi alalım.
Tamam.
Maviyi su otlarına yapacağım. Şimdi mordan da atlayalım. Ay yanlış aldım.
Evet. Biraz yaklaştıralım sana.
Şimdi bunu boyayalım.
Ona hangi sebzeyi yerleştirmeli?
Soğanı.
Tamam. Neden ona soğan?
Çünkü ben büyükten küçüğe doğru gidiyorum.
Aferin sana.
En küçük sarımsak diye buraya sığabilirdi.
Aferin sana.
Buralar büyük geliyor.
Çok iyi düşünmüşsün. Biraz hızlanabilirsin ama yavaş gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi hangi renk kullanacaksın?
Kırmızı. Buna da hangisi gerekli biliyor musun?
Hangisi?
Patates. Öbürüne de turp.
Aferin.
Buraya artık yavaş yapmam gerek. Çünkü bu çok küçük.
Şimdi yeşil alayım.
Tamam. Son sepetimiz o da.
Evet. Aa, ben yanlış yaptım.
Kulplarını boyamayı mı unutmuşsun?
Şimdi aynı renk yapmak istemiyorum ikisini de.
Hı hı.
Onu da kırmızı yapmaz mıydım, yaptım. O zaman sarı yapalım.
Hı. Aferin. Bu sayfamız bitti.
Sıra ikinci sayfaya geldi.
İkinci etkinliğimiz. Onu oradan alabilirsin. Şimdi okuyorum burayı. Ateş olmasaydı ısınamaz, yemeklerimizi pişiremez, cam ve demirden eşyalar yapamazdık. Yukarıdaki resimleri incele, hangileri için ateş kullanırız? Altındaki kutucuğu çarpı işareti ile işaretle. Hangilerinde ateş kullanırız?
Bunda. Aa, böyle küçük yaptım.
Evet.
Bir de bunda.
Evet.
Bir de bunda.
Aferin. Tamam. Üçüncü etkinliğimize de geçebiliriz. Ah, çok güzel bir sayfa bu. Kardan adam var. Burayı da okuyorum senin için.
Hı.
Dünyamız güneşten iyice uzaklaştığı zaman kış mevsimi başlar. Hava çok soğur, kar yağar ve geceler uzar, gündüzler kısalır. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Altındaki etkinliği okuyorum. Yukarıdaki kıyafetler arasından kış mevsimine uygun kıyafetleri işaretle.
Ne işareti?
Çarpı işareti koyabilirsin.
Aa, ben öbürünü de aynı yaptım.
Hı hı, evet.
Tarafı demeklerdi.
Aferin. Başka var mı?
Bir bu. Bir de bu.
Bu kadar.
Aferin. Videomuz bitti.
Evet.
Ne söylemek istersin?
Görüşürüz arkadaşlar. Videoma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.